Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'ın 12. bölümüyle karşınızdayız. Hatırlarsanız en son Cesar'ın araba yarışına girmiştik ve Catalina bize bu garajın tapusunu vermişti.
Mother.
Biz de şimdi buraya yaşlı dayının tabii ki de malını yakmıştık beraber.
That mute asshole, that fucking snake without a tongue, gave me this shithole instead of a pink slip. I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world.
Ve biz de onun karavanıyla, arabasıyla buraya gelmiştik.
Holmes, take it easy.
Burada CJ niye kızıyorsun? Sakin ol.
At least we're alive.
Tamam, burası Catalina gibi boklu yer ama
Carl.
Friend, fellow traveler, relax, man.
buraya adam ederiz biz.
You're really killing my fucking vibe here.
Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man, but I can't wait to get my hands on that mute and your bitch ass cousin.
Küfür etme CJ, sakin ol. İngilizce küfür etme.
My cousin? You're gonna diss my familia?
My bad, man. I'm just pissed for all of us. I mean, look, we in a strange place. We got shit to our name, and for once, I try to make something work this garage, and it ain't even a garage.
Then make it into a garage.
Oh, that's a great idea, sis. Won't you shut up?
You know what, Carl? You are a fucking idiot.
Abla bu GTA oyununda sen millete fırça atmak dışında hiçbir şey yaramıyorsun vallahi sen de.
Your whole life you wanted something for nothing. Now you got something and you don't know what to do with it. We'll make it good enough. We'll help, right?
We got your back, CJ.
Come on, stop tripping, man. Both of you.
Tamam CJ, epey bir gerginsin.
Whoa, <laughs> man, the energy here, it's fantastic.
Sinirlisin.
Oh,
Dayı biz burada kavga ediyoruz. Sen hala kendi başına oğlum dua mı ediyorsun? Ne yapıyorsun? Uzaylı mı çağırıyorsun gene ya?
Good mechanics to work up in here, man.
I know guys.
CJ'ye baktı, adamın tek bir oğum deyişiyle hemen sakinleşti ya.
They're good people, I swear it.
Ah, man, I'm about to ride with this fool again.
Come on, man. There's these two guys I know.
Şimdi dayı senin bildiğin işçiler varmış.
Used to work on marine engines till the mob bought their business over in Vice.
Şimdi gel bizi onlara götür bakalım.
Now they try and make ends meet by taking any old job.
Burada çalışacaklar mı?
They're a little bit dull by their habit, but the smoke don't get in the way of their skills with an engine. We'll pick up Jethro first. Last I heard, he was working at a garage over in East Basin.
Tamam, binelim arabaya.
Hey, man, how you meet these dudes anyway?
Bu arada az kazayla gelelim bari de arabayı ferte çıkartmayalım yani.
Met them at the 89 Fierro Love Inn, apparently.
Apparently.
You know how it is, man. Feel the tents, crazy-ass music, a quart of mescaline vodka, polar bears. Polar bears? Yeah, go figure. They were funny guys, man. Great sense of humor.
Memur bey, sizin salaklığınız. Siz niye yolun ortasına atlıyorsunuz ya? Polisin salaklığı yüzünden ben aranıyorum şu anda ya.
This here's Vietnamese gang territory. Gang boys, shiny razors, butterfly children. Watch yourself, dude. These cats are real serious.
Hey, Jethro.
Dayı selamun aleyküm. Bizim işte çalışmak ister misin ya?
Hop in, man. I've landed you a real job.
Adama bak, direkt evet mi hayır mı demeden direktmen arabaya biniyor ya.
Hey there, dude.
Adam gibi adam işte.
Man, do I owe you?
Good to hear about that weed farm going up in smoke.
'Cause I swear I paid for that weed, dude.
Just wish I'd been in the neighborhood with a good pair of lungs.
No, man, we're good. I think. Jethro, Carl. Carl, Jethro.
What's up, man?
Selamun aleyküm.
You want to swing by the hospital? It's over in Santa Flora District.
Bu arada benziyorlar ha.
Bus to here.
Yeah, you sick?
Any money. He's on tour, I think.
No, the government is, but that's a long story.
If he isn't, he should be. It's the night.
Diğer işçi nerede bakalım?
So, you know, like, what's the deal, dudes?
I'm opening the garage in Doherty by the waste ground.
Arayalım arayalım bulalım.
You know, car mods, low riders, all that shit. You down?
Do polar bears shit in the woods?
No, but they've been known to shit in the liquor tent.
Bu arada shit dikkat kelimesine dikkat edin. Bu adamlar shit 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 diye takıntı yapıyorlar ha. Diğer işçinin hastanede mi çalışıyor la?
What we here for anyway?
Nothing.
Ha yok, araba takibi için yapıyormuşuz.
Don't look. Cover your faces. Think about a yellow rubber duck.
You tripping again.
Shh.
Gidiyor gidiyor.
Okay. I've seen enough.
Biz niye şimdi bu adamı
Let's go see if we can find Dwayne.
He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings.
Come on, dude. What's all that about?
Biz niye buraya geldik o zaman?
You don't want to know. What? Do you know what a subdermal neurophone is?
Dayı vallahi seni burada deliler hastanesine bırakacağım ha.
A what?
Neyse.
Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid.
Diğer işçini bulmaya gidelim bari. Çekil çekil önümden çekil ya.
Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business?
Selamun aleyküm. Dayı ağzın yamuldu iyice ha.
Totally shit.
Ağzın yamuk. Bana ters yaparsan vallahi seninle kavga
Why? What's happening?
Well, my friend Carl here is opening a chop shop.
ederim ha. Sana silah da oturttum. Vallahi içim içinde ben öldürürüm ha.
Jethro's in. How about you?
Yeah, cool, man. I've got like some shit to take care of first, though. So, you tell me where you guys are gonna be at, and I'll meet you dudes there.
The garage is on the waste grounds in Doherty. I'll see y'all later.
Lan biz sadece bir kelime açtı CJ ya. Bu arada direkt o lambaların düşmanı sadece ben değilmişim.
Okay, next stop, cop station downtown.
What? You out your mind?
Ben ne yaptım birader?
Why?
Adama sadece bir kelime dedim.
If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your ass within a month.
Adam hemen kalkıp kaçtı ya.
Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit.
Ya hala shit'e takıntı yaptın, inanamıyorum sana ya.
Well, okay, but you're starting to freak me out with all that space shit, man.
Kafandan sil o shit kelimesini ya.
İn arabamdan, in arabamdan. Hah, indi şimdi. Geldik bakalım. Burası nereymiş?
Okay, you know the drill. Don't look interested in anything. Picture a pink golf ball.
Gene aynı araba çıktı, gene gidiyor.
Okay, we're good to go.
Ulan yoksa bunlar Big Smoke'un
Where to next, spacehead?
There's an electronics guy I've had dealings with.
uyuşturucu şeyleri mi lan? Otları mı lan bunlar?
Goes by the name of Zero.
Allah Allah.
He could fix a supercomputer with a paperclip.
Zero. Yeni işçimiz, artık yeni işçi bulmaya Zero'ya gidiyoruz.
He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along the path.
Hadi bakalım.
Let's go introduce you to him.
Look, what's going on, Truth? Who is him dude?
Don't go there. Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon? JFK lives in Scotland with Janis Joplin. And the only reason we've been in a Cold War for the last 45 years was because snake-headed aliens run the oil business.
I think you popped another micro dot.
Good. Keep it that way.
Oo, uçan drone'u güzelmiş ha. Uçan helikopteri. Basalım konuya. Selamun aleyküm reis. Bizim işte çalışır mısın diyecektik.
Leave me alone, Berkeley. This is stalking. Oh, hey, Truth.
Get in. I'll fill you in at the garage.
Hiçbiri de reddetmedi ha. Hemen geliyorlar.
Home, James.
Bir hariç. Vallahi bu Zero ve diğeri adam gibi adamlar.
Carl, Zero. Zero, Carl.
What's up?
Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics.
Artık bizim işletmeye gidebiliriz, garajımıza.
<laughs> Actually, I'm the only man to speak to. <laughs> Grade A tip-top genius. That's me. You should drop by the shop sometime. See some of my shit, bro.
Aa, diğeri de gelmiş ya.
I'll do that.
Vallahi güzel. Geri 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 geri. Lan geri geri almıyor mu? İlla ileri mi gelmem lazım? Neyse. Yani illa ileri ileri aldırtacaksın. Geri geri gelmettirmiyorsun yani ha.
Okay, we here.
Selamünaleyküm Cesar, ben geldim. Adam da topladım epey.
A week of hard work, and we'll transform this place.
İşte böyle işte buraları temizleyeceksiniz.
Hey, Caesar, come over here.
Cesar gel lan buraya.
What's up, eh?
Ha bak, işçi topladım sana.
Caesar, this Jethro, Dwayne, and Zero.
3 tane işçi. Artık bunları adam gibi çalıştırırsın artık.
Hey, man. Dude.
Sakın asgari ücrete çalıştırma. Vallahi bunlar bizi batırır ha.
Orale, let's get to work.
Hey, Carl, look.
Abla yemin ederim yaşlı adamla beraber ikinci de sensin ha. Vallahi kafamı şişirmek dışında hiçbir şey yapmıyorsunuz ya.
Decorating ain't exactly my thing either.
Vallahi yaşlı adamın hakkını yemeyelim. Bize 3 tane işçi topladı.
No, property development.
Ama sen anca bize fırça atıyorsun.
Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it.
Vallahi Cesar sevgilisinin hemen kavgada olduğunu görünce hemen geliyor ha.
Or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger.
Adam gibi adam.
I don't know, sis. This all sound big time to me.
Şimdi kardeşimin neden sürekli seninle kavga ettiğini şimdi anlıyorum ha.
Look, Carl, this place is going to get on its feet, and when it does, we are going to have money.
Sürekli kafa şişiriyorsun ha.
If you want to make something of yourself, you got to Let your money work for you.
Derdin para mıydı şimdi?
I wouldn't even know where to start.
Look, concentrate on the garage and let me work the property thing, okay?
Senin derdin ancak para mıydı? Ben de paranın bolundan var, merak etme.
Yeah, that's my baby girl right there, Holmes.
O kadar fırça yedikten sonra şimdi Cezar'la güle güle gidiyoruz vallahi.
Man, you chose her. I'm stuck with her.
Ulan bari saygınlık ver. Parayı geçtim, saygınlık ver be. Açayım bakalım kim yaşaryan.
Carl, how's San Fierro?
Alo.
It's fucked up.
Bu ses bir yerden tanıdık geldi ama hatırlayamadım.
I can honestly say I wish you was here.
Great. Now you got the cousin for that friend of mine, right?
Kimin sesi acaba bu?
You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble?
Neyse, ne istiyormuş okuyayım bakalım.
Yeah.
Why don't you put that up in his car and give WeTip a call?
Evet evet.
Hey, motherfucker, the code of the streets is that I don't snitch.
Bir tane savcıyı ispitleyeceğiz diyor.
I don't give a fuck if it kills you, me, my brother. Street cats don't call no cops.
Carl, he's a DA.
Bir tane
Oh, yeah? Well, where I go find
uyuşturucu veya otla ispitleyeceğiz. Onun arabasına koyup ispitleyeceğiz.
He's at the Van Hotel in the financial.
Tamam o zaman.
Oh, for sure.
Sesi tanıyamadım tam olarak arkadaşlar. Yani o ses bana bu yorumlarda kimin o ses kimindi diye yazabilirsiniz, sevinirim. Burada motor saklıyordum. Heh, buradaymış. Gidip alalım. Basalım gidelim oraya.
How you doing?
Hola.
Have you tried whomping?
Simon Holmes, lots of times.
Check you later.
Bu arada burayı hızlandırmayacağım şimdi. Zaten motorla hızlı gidecek giderim zaten. Taksici çekil önümden be. Çekil önümden ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu ama? Herkes birbirine girdi ya. Herkes birbirine girdi ya. Nasıl oldu o ya? Geldik bakalım. Evet, burada bize ne istiyormuş? Bunlar arabaları alıp park yerine bırakıyorlarmış. Hayır, konuşma da görevini yap. Hemen hızlıca o girmeden biz girelim bari. Polis değil miyim lan ben? Ben istediğim yere girebilirim. Gelsin bakalım. Ya dayı istediğin gibi geç. Zaten araba kırılsa bir şey olmaz. Kırılsa bir şey olmaz. Sen de dersin bırakmasaydın lan bana deseydin dersin. Harbi mantıklı olurdu. Türkiye şartlarında böyle olsaydı. Gel bakalım.
Eller yukarı, donlar aşağı. Gel lan buraya. Öl lan çabuk. Heh. 3 mermi harcattırdın ha. Senden pahalı o mermiler.
Hey, if you don't need it no more.
Senden pahalıydı o mermiler. Dayı vallahi hayatta oldu. <laughs> Ya pembe don mu giyilir dayı ya? Vallahi da bu ne yapıyorsun ya? Pembe don giymiş ya. Cidden pembe don mu giyilir ya? Ya dayı ya. Pembe don giymiş ya.
Ah, you must be the new boy. Get in line.
Selamun aleyküm. Yalnız hiçbiri de sorgulamıyor ha. Lan bizim işçi nerede lan? Sen kimsin lan diye. Tabi burası Türkiye değil, burası Amerika'dır. Burada doğal böyle şeyler. Evet, bizim alacağımız araba bu. Bekleyelim bakalım.
I so enjoyed my time in Europe.
Önde ne oluyor lan? Herkes toplanmış. Lan halka ateş atıyor bu yavşak. Lan halka ateş atıyor lan. Ateş atıyor lan millete. Lan ne yapıyorsunuz siz, niye eğiliyorsunuz ya? Git arabayı al. Eğiliyor ya. Lan niye sıkıyor? <laughs> Halkı korkutuyor. Sen nasıl bir polissin? Lan sivili öldürdü. Bu adamın acil tutuklanması lazım. Dur lan, burası Türkiye değil, doğru ya. İsteyen istediğini öldürür burada. Masum masum bakıyorlar ya. Poliste yüzsüzlük yok ya. <laughs> Ne oluyor oğlum ileride ya? Ya sen de git bunu al. Oh huzur var be. Tek başıma. Yalnız orada ne oluyor? Harbi hiç anlamıyorum ha. Ne oluyor lan orada? Ha? Bana görevde olmasam şu anda tüfekle hepinizin kafasına sıkmıştım. Heh, geldi bakalım bizim araba. İn bakalım dayı.
Parker over there.
Sana bir güzel bir kumpas kuralım. Bizim garaja sürelim bakalım. Bu arada burada dikkat etmek lazım arkadaşlar. Eğer burada tek bir çizik olursa adam anında çakıyor. Aa, benim arabamı kaçırmışlar. Bunu ben yapmadım. Bu benim değil. Bunu bilerekten bana kumpas kurdular der. Bu yüzden hasarsız şekilde getirmemiz lazım. Hasarlı getirirsek de görev iptal oluyor. Ulan saat gecenin sıfırı. Siz hala yatmak yerine hala trafiktesiniz ya. Çekelim bakayım. Sen nereye koşuyorsun? Sakin ol.
Çekelim bakayım, bu koyayım bakalım şu arabayı buraya. Tamamdır. Kaçalım. Şimdi polisi arayalım. Koş diyeceğim. Sen niye geriye koşuyorsun lan? İleri koşman lazım senin. NPC hatası.
Look out!
Hello? This we tip? I seen something highly suspicious you should come check out.
Selamun aleyküm. Burada bir ot pazarlığı dönüyor da bu arabanın içinde ot var çok fazla. Buraya baskın yapın.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air!
Aha geldiler. Şimdi boku yemedim mi?
Do you know who you're fucking with here?
Kaldır ellerini, kaldır.
I'll have your badge, you moron.
Sıç sıç.
Shut up! You find anything back there?
Found anything?
Kapa lan çeneni.
We got half of Mexico in here.
Halk karşında devlet var duruyor.
Must be 2 tons of Mary here.
Aha.
What? But I've never seen. How could it be?
Ot mevcut senin arabanda.
Hell of a defense you got there, buddy.
Boku yemedim mi? Bunlar bana ait değil. Bu nasıl oluyor? Oha, polis tek tek attı lan bu adama. Ve gidiyorlar. Nice. Görev başarılı. Ve burada da artık yeni bir yan görev açıldı. Buraya gelip istediğin şekilde artık arabaya ot koyabiliyorsun diyorlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Orayı kestim. Orada saçma sapan bir şeyler oldu. Orada saçma sapan bir şekilde şey oldu. Bu yüzden kestim. Devam ediyoruz. Buradan bakalım. İyi, bizimkiler çalışıyor epey. İyi bir araba tamircisi olduk.
Hey, homie. What up, Carl?
Ne oldu lan sana?
What the fuck is going on?
Lan?
Do I look like a hooker to you?
Ablacım ne oldu sana?
What? Those assholes keep saying shit to me. Who said this to you?
Lan sana mı sulandı o işçiler?
Construction workers up that hill.
I'ma fuck 'em up.
Dur bekle, dur dur dur.
Nah, hold up. I got this.
Ben onları ölümden beter edeceğim. Sen merak etme.
Huh? That's right.
Onlara saygı nedir göstereceğim.
Yeah. I've been thinking about getting me some new land anyway.
Sen al kardeşim de al. Birazcık sakinleştir. Şimdi onlara nasıl saygı nedir onları göstereceğim. Gelin bakalım siz kimsiniz bizim kardeşimize bulaşmaya. Evet. Evet. Hı. Portatikleri yıkacağız ve ustabaşını öldüreceğiz.
Practicing my ollies off the roof yesterday.
Gelin bakalım. Daha tüfeğim de var. Bu tüfeği boş boşuna biriktirmedim. Gelin ananızı belleyeyim şimdi. Sen de düş. <laughs> Hepiniz düşün lan. Hepinizi birden gömerim betona. Oğlum harbi manyakça şey yapacağız ha. Betona gömeceğiz. Bak usta başını gömdüm o kadar. Oha harbi gömüyoruz lan. Oha. Öldür dedi, ölümden beter ettik şu anda. Oha. Oha yani.
Ölümden beter ettik. Ölümden beter ettik. Bu arada CJ görevi gitti, yerine başka bir şey geldi. Neyse, bu videoyu 3 görev yaptık. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Beğenenler beğenmeyi, beğenmeyen beğenmeyi tuşuna basıp abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz.
Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Bu arada bir arıyor. Kim bu?
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Cesar. Ha, gene Big Smoke'un gene uyuşturucu şeyleri geliyor diyor.
Not right now. I gotta check into some shit.
Yok de kardeşim, biz yapmayacağız. Biz başka zaman yaparız. Beğenenler be... Oğlum kim arıyor başka ya?
Yeah, what?
Sorry, Carl, are you busy?
Zero?
Kim bu? Ha, Zero.
Nah, man, good to hear from you. What's up?
Disaster!
Ha, meşhur Zero görevleri. Abone